Efendim çekiyoruz.
Sayın Bakanım buradayız.
Ya bizi iptal etti aşağıda.
Konumuz şiddetse şunu biliyoruz. Hekimin güvende olmadığı yerde hasta da güvende değildir. Konumuz malpraktis ise biliyoruz ki hekim gerekli tedaviyi bıçak sırtındayken yapamaz. Gerçek anlamıyla hekim hasta, hasta ilişkisi kurulamaz. Ücretler eğer problem olmaya devam ederse toplum yarın kapısını çalacağı hekim bulamaz. Sağlık sisteminin öznesi hekimdir. Sağlık sisteminin öznesi sağlık çalışanıdır. Bu bakımdan hekimlerin tüm sağlık meslek gruplarının sorunları seksen beş milyon insanıyla Türkiye'nin sorunudur. Bu ağır sorunlarla mücadelenin salgınla mücadeleden daha az önemli, emek verilmeye daha az değer olduğunu kimse söyleyemez. Her iki sorumluluğu üstlenmiş olarak bunu en iyi bilen, en iyi ben biliyorum. Covid on dokuz vaka sayılarıyla bir günde yaşanan şiddet olayları bizi aynı derecede ilgilendiriyor. Fakat ikisi arasında önemli bir fark var. Aynı ciddiyetteki mücadele kısa sürecek.
Ama sizlerden doğrusu biraz şikayetçiyim. Şiddet suçlarına karşı atılan adımların farkında olmayanlarımız var. Mecliste Adalet Komisyonu'ndan geçen düzenlemenin içeriğini tam olarak biliyor muyuz? Kasten yaralama suçu katalog suçları kapsamına alınıyor. Bu ne demektir? Kasten yaralama suçu ceza yargılaması bakımından artık çok daha ağır bir suç olmaktadır. Suçun katalog suçları kapsamına alınması tutukluluk için yeterli sebep olacak. Zihninizde canlansın diye örnek vereyim. Bir sağlık çalışanını yaralama, kasten öldürme, işkence, intihara yönlendirme gibi ağır suçlarla aynı başlık altında toplanıyor. Bu ve diğer konularda Sayın Cumhurbaşkanımızın on dört Mart Tıp Bayramı'nda müjdeler vermişti. Hepsi fiiliyata geçiyor. Adalet Bakanımızla işbirliği içinde hazırlayıp Adalet Komisyonu'ndan geçirdiğimiz kanun maddesi taslağının mecliste grubu bulunan tüm partilerin desteğini alarak yasalaşacağından kuşkunuz olmasın. Dolayısıyla şunu söylemek istiyorum. Hani biz hekimler sevk yapıyoruz ya, cerrahın elini kesmeye, nöroloğa yumruk atmaya cüret eden psikopatlar, kurallara uymayan sosyopatlar yargı tarafından anında tutuk evine artık sevk edileceklerdir. Malpraktis sorunu artık kökten çözülüyor. Bu konuda söylenecek ne varsa hepsinin özeti budur. Düzenlemeyle birlikte bir mesleki sorumluluk kurulu kurulacak. Kurul nedense bir kafa karışıklığına yol açtı. Oysa düğümlerin çözüleceği yer orasıdır. Sorularınızı yönelteceğiniz zaman lütfen her ayrıntıyı sorun. Her sorunun bir cevabı var. Üzerinde durmak istediğim diğer konu başta ücret olmak üzere özlük hakları. Geçtiğimiz hafta Sakarya Tıp Fakültesindeydim. Bir asistan arkadaşımız birçok sorunu akıcı ve akılcı şekilde sıraladı. Sonunda buruk ve sitemkar bir ses tonuyla dedi ki, Sayın Bakanım, on bin iki yüz lira maaş alıyorum. Bu parayla nasıl evleneceğim? Böylesine candan son...
Böylesine candan somutlaştırma beni ziyadesiyle etkiledi. Bu ülke asistana on bin iki yüz liracığı mı layık görecek? Herhalde bu konudaki hazırlıklarımızı soracaksınız. Ve sanırım bana on beş Aralık iki bin yirmi bir tarihini de hatırlatacaksınız. Size hak veriyorum. Ertelenen zam bize olan güven oyunuzda fireye yol açtı. Bu şartlar gerekli yardımcı personeli de içerir. Bu konularda ciddi eksikliklerimiz var. Hekimlerimizin büyük kısmı işlerini tek başına yürütüyor. Tıbbi sekreter sayımız yetersiz. Karşıma upuzun bir problem listesi çıkaracağınızı biliyorum. İhtiyaçları daha iyi kavramak için can kulağıyla dinleyeceğim. Nöbetler konusunu çalışma ortamı şartları kapsamında ele almalıyız. otuz altı saat nöbeti insani olmaktan uzak bulduğum biliniyor. Çözüm teşebbüslerimize sizler de tanıksınız. Çalışma süresini maksimum yirmi dört saatle sınırlandırmak istediğimi, nöbetlerle ilgili olarak da hakkaniyetli bir ücret düzenlemesine gidilmesini amaçladığımızı ayrıca vurgulamak isterim. Çabamızdan emin olun. Şartlarınız iyileşene kadar ben de en az sizin kadar çalıştığınızı ve çalışmaya devam edeceğimi ayrıca ifade etmek istiyorum ve çalışmaya varım. Arkadaşlar, konuşacak konumuz çok. Bizi birbirimize bağlayan bağlar başka hiçbir meslekte olmadığı kadar güçlü. Bu meslek bizlere hangi ekonomik koşulların, hangi kültürel yapıların içinden gelirsek gelelim, hepsinin üzerinde bir konum verir. Hekimlik kendi başına bir statüdür ve doğrusu mütevaziliği sadece bir an için bir kenara koyarsak, hekimlik konumu zekaca asil olmaktan da ileri gelir.
Ben bugün Sağlık Bakanıyım ama yaşadığım sürece meslektaşınızım. Size karşı ödevlerimi biliyorum. Yerine getirdiğim, getirmekte olduğum kısmını sorularınızla aşmaya çalışacağım. Buradan Ankara'ya, bakanlık binasına yani ödevlerle döneceğim. Emin olduğum bir şeyi sizin de bilmeniz, daha doğrusu zaten sahip olduğumuz bilginin adını koymamız gerekir. Sağlıktaki tüm sorunların çözümünde çatı kavramı acaba nedir? Sağlıktaki tüm sorunların çözümünde çatı kavramı bence adalettir. Düşük ücret bir adalet sorunudur. otuz altı saat nöbet bir adalet sorunudur. Mecburi hizmet sürelerinde kadro farkına bağlı uygulama bir adalet sorunuydu.
Mikrofonları.